Kimse var mı? Yok.
Ne yapıyorsun sen burada?
Aklım çıktı aklım. Asıl senin ne işin var burada? Hacı burada mı? Başka biri var mı?
Yok yok, kimse yok, ben varım sadece. Sen ne zamandır buradasın sen?
Yeni geldim. Ne oldu sana?
Yok bir şeyim yok.
Niye üstün başın niye bu halde senin?
Bir şey yok, bir şey yok. Hadi gitmen lazım.
Nereye gitmem lazım ya?
İlaçladım ben buraları. En az iki üç gün sürer etkisi, hadi.
İyi işte ne güzel. Ben de şuracıkta ölmüş olurum. Çok yorgunum.
Firuze olmaz öyle şey. Saçmalama hadi. Hadi annenin evine git hadi.
Ne evi ya? Sen hangi evden bahsediyorsun? Kadın kendi doğurduğu kızını evinden kovdu. Sen biliyor musun? Gözümün içine baka baka ne zaman gideceksin diye sordu bana. Benim evim evim yok Kadir. Bir tek burası var. Bu oda. Bir altın kafes, öleceksem de burada ölürüm.
Olmaz öyle şey, saçmalama hadi.
Olur. Ya bittim ya ben. Bittim. Kimsenin sevmediği, kimsenin umursamadığı Firuze. Firuze gel, geleyim. Firuze yerleri sil, sileyim. Firuze para ver, al anne, vereyim. Firuze hayalet ol, olayım, onu da olayım. Ama Firuze kimsenin umurunda değil ya. Firuze'yi kimse umursamıyor. Herkes beni yok sayıyor. Sen de öyle yaptın. Ya ben seni bin kere aradım. Ya sana bin kere ben mesaj attım ya. Sen ne yaptın? Meşgulüm. Gelemem. Ya sen çaresiz kalmak nasıl bir şey biliyor musun?
Senin ben derdin ya. Neymiş? Firuze'nin kalacak yeri yokmuş. Selahattin senin baban değil mi? Sana para vermiyor mu? Git otelde kal hadi. Hadi.
Ben bilmiyor muyum gerizekalı? Ben bilmiyorum. Ben sana ne anlatıyorum? Sen bana ne anlatıyorsun?
Dur artık.
Pislik. Ben bilmiyor muyum?
Dur.
Kesin gerizekalı.
Yapma.
Ne anlatıyorsun?
Dur.
Öp beni.
Yürü. Yürü geç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Montunu ver istiyorsan.
Neresi orası?
Evimiz bir geceliğine. Hadi geç.
Nereden çıktı bunlar?
Senden özür dilemek istedim.
Firuze.
Kadir tamam deme bir şey. Evet böyle özür diliyorum. Evet kırdım seni. Yaşadığın, uğraştığın şeyleri bilmiyormuşum gibi davrandım. Ama ne yapayım ben de böyle biriyim işte.
Yok bu böyle nereye kadar? Buna dur dememiz lazım.
Niye geldin o zaman? Ya çekip gideceksen niye geldin?
Seni merak ettim.
Yaran ne diye sormuştun ya bana. Artık yaranı biliyorum. Sen benim yaramı biliyor musun? Selahattin'in gelini olmak, o eve kapanmak, annemin benden vazgeçişi. Bunların hepsi doğru. Ama asıl yaram ne biliyor musun artık? Sensin. Ya ben bir tek senin yanında nefes alabiliyorum ya. Etten kemikten biri olduğumu bir tek senin yanında hissediyorum. Saf, gerçek, insan Firuze. Sıfatsız olduğum gibi kimsem o. Ben bir tek senin yanında yaşıyorum. Senin olmadığın her yerde ceset gibi taşıyorum ben kendimi. Hepsi bu kadar. Mesela sen şimdi beni bırakıp gideceksin ya evine. En azından bir evin var senin. Benim evim yok Kadir. Ben bir tek senin olduğun yerde evimde hissediyorum kendimi.
Ama tabii sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Benim evlerim bir bir yandı. İstiyorsan sen de yan. Kül ol. Ne yapayım, benim elimden de bu kadara geliyor.
Belki ben de yanmışımdır. Bir tek küllerim kalmıştır geriye. Ha? Ne yapacağız biz birbirimize Firuze? Nasıl yeneceğiz bu dünyayı? Ha?
Bir bilsem. Ah bir bilsem. Kadeh bulamadım, bunlarla idare edeceğiz artık.
<laughs> Ya bunca derdimizin arasında tek derdin bu olsun ya. Ha?
Buradan hiç çıkmasak ne olur?
<laughs> Peşimize düşerler.
Düşsünler. Dünyanın bütün dertleri onların olsun. Biz buradan hiç çıkmasak, sonsuza kadar sarılsak olmaz mı?
Olur mu?
Ama bak, yemek yemek, su içmek için çıkmak da yok.
Hmm.
Ne çabuk pes ettin hemen ya.
<laughs> Ben anladım seni.
Hı.
Aç kalalım, susuz kalalım diyorsun ama kusura bakma. Ben daha yaşayacağım.
Ya deminden bir dert yanan sen değil misin? Yok şöyle derdim var, yok böyle derdim var.
E var. Yapacak bir şey yok, yaşayacağız.
Yaşayıp ne yapacağız ki?
İşte hayatın çerini çöpünü ayıklayacağız. Patlayana kadar. Ha? <laughs>
Dur bir şişe daha vardı, getireyim.
Hala içimde bir şey sanki umuda benziyor, bana unutma diyor, susuyorum, susuyorum. Orada uzakta bir yerde artık zayıflayan bir ses bana vazgeçme diyor, duyuyorum, duyuyorum. Bir rüya içinde ağır ve sessizce ince buz üstünde yürüyorum.
Gel.
Hayat daha kaç kere vurur.
Günaydın.
Aymış gerçekten.
Kahvaltı yapalım diyeceğim ama vaktimiz yok. Senin çeri çöpü ayıklama vaktin geldi. Bu sefer fareye dönüşecek olan da benim.
E hani ayrılmıyorduk buradan?
Bana göre hava hoş. Ailesi olan sensin. Gitmen lazım.
Nereye?
Kıyafetlerini getirmeye. Ya tamam git artık. Evin önüne geldik neredeyse. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim sana dün gece için. Sayende biraz olsun nefes aldım. Patlıyordum vallahi.
Patlamazsın merak etme. Ben bir çaresini bulurum.
Firuze. Hep nefesim olur musun böyle? Hadi bakalım. Oh. Ali kusura bakma bu saatte arıyorum ama. Şimdi bende bir klasik bir araba var. Ben biraz toparladım. Bunu acil satmamız lazım. Bir müşteri bulabilir miyiz?
Buluruz abi. Sen bana birkaç fotoğraf gönder. Arabanın modelini falan da yaz. Ben bakarım bir.
Eyvallah kardeşim. Ben hemen gönderiyorum şimdi sana.
Alo.
Nasılsın?
İyiyim. O sesler ne? Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ne yaptıysanız delirtmişsiniz acıyı. Aynen devam.
Haber vereceğim dedin, bana bırak dedin, bir şey demedin sonra. Aklım kaldı.
Aklın hep bende kalsın. Hep beni düşün. Orası sorun değil. Ben bir şekilde halledeceğim. Bir çözüm bulacağım, merak etme.
Tamam, dikkat et kendine.
Şerefsiz mi? Namussuzlar! Günahlarını o kadar sattı ki benim kabahatim. Ben erkekliyim. Ha, isyan bana şerefsiz. Bir de hep beraber toplanmış yemek yapmışlar.
O kısa devre yapmış olabilir. İçerideki prizlere de bakmam lazım. Müsaade var mı?
İyi geç buyur.
Hadi bakalım.
Serkan ne oluyor?
Elektriklere bakmaya geldi Firuze abla.
Hayır, ben de bir bardak su alacaktım. Kolay gelsin.
Sağ olun Firuze Hanım. Benim bunları açıp içine bakmam lazım. Sen bana bir kontrol kalemi bir şey bul. Hadi.
Ey getireyim.
Ne yapıyorsun sen burada?
E, baktım kaleden çıkışlar yasaklanmış. Hemen de ne yapayım? Deli kadirliğimi yapayım dedim. Biraz gün yüzü görsün yüzüm.
Elektrikleri sen mi kestin? Bana diyorsun sen benden daha manyak çıktın ha.
Yani o konuda yarışırız bence.
Cesaret sembolü. Her sıkıştığında güç versin sana.
Al. Bunun içinde ne istiyorsan vardır.
Ona gerek kalmadı ya. Gel içeri bakalım, gel. Gel. Gel.